En son kaldığımız bab başlığı Babu harqid duri ve'n-nehili. Evlerin ve hurmalıkların yakılması babı. Babu harqid duri ve'n-nehili. 151 nolu bab. 2857 nolu hadis. Haddesena Museddedun, bize Müsedded anlattı diyor İmam Buhari. Müsedded de diyor ki haddesena Yahya, bize Yahya anlattı. An İsmail'e, o da İsmail'den, kâle dedi ki Haddeseni Kays ibn Ebi Hazim'in, bana Kays bin Ebi Hazim anlattı. Kâle dedi ki Kâle li Cerirun, bana Cerir dedi ki Kâle li Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, bana Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki Elâ turihuni min zil halasati, beni Zülhalasa'dan rahatlat, rahat vermiyor, sürekli sıkıntı çıkarıyor ve belli ki bir odak haline gelmiş. Müslümanların aleyhinde işlerin konuşulduğu, planların yapıldığı, esasında Kabe'ye mümasil, Kabe'ye denk, ona alternatif olsun diye yapılmış bir beyt. Yemenlerin Kabe'si diye bilinen, İçinde kendilerine has putları var. Bu Zülhalasa Resulullah'ı o kadar rahatsız etmiş ki artık bir harekete geçmek istiyor. Ela turihuni min zil halasati, beni Zülhalasa'dan artık kurtar diye Cerir'e söylemiş. وَكَانَ بَيْتًا فِي خَثْعَمَ, Hath'am yurdunda bir yapılmış bina bu. يُسَمَّا كَعْبَةَ Yemaniyete, Yemani Kabe'si diye adlandırılan bir bina bu. Kâle diyor ki فَانْطَلَقْتُ, bunun üzerine harekete geçtim. Fî 50 ve mi'ati farisin min Ahmes'e, Ahmes kabilesinden 150 atlıyla beraber yola koyuldum. وَكَانُوا أَصْحَابَ خَيْلٍ, Ahmesliler at sahibi kimseler. Arapçada ashab-ı hayl demek yani at mülkiyeti olan değil de at binmeyi bilen, at binmekte maharetli. Ne diyorlar? Suvari mi diyorlar? Suvari.
Kâle ve kuntu la athbutu alel hayli. Ama ben at üstünde duramazdım. Ben at üstünde kendimi sabitlemeyi pek beceremezdim. <clears throat> O yüzden فَضَرَبَ فِي صَدْرِي. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benim göğsüme vurdu. Hatta ra'aytu athara asabi'ihi fi sadri. Parmaklarının izini, izlerini, tesirini göğsümde hissettim. Ve kâle, ve bana dedi ki Allahümme thebbithu, Allah'ım sen onu sabitle. Vec'alhu hadiyen mehdiya, sen onu hadi kıl, mehdi kıl. Yani yol gösteren, kendisine yol gösterilmiş olarak dua etti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisine. Fentalaqa, yola çıktılar. Zülhalasa'ya gidiyorlar. Fentalaqa ileyha fekeseraha, oraya varınca onu kırdılar, döktüler ve harrakaha, ve yıktılar, yaktılar. ثُمَّ بَعَثَ اِلَى رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve selleme yukhbiruhu. Sonra önden bir haberciyi Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme hızlı gitsin, haberi önden ulaştırsın diye gönderdiler. فَقَالَ رَسُولُ Cerir'in, Cerir'in elçisi Resulullah'ın yanına gelince haberi getirdi ve dedi ki وَالَّذ۪ي بَعَثَكَ بِالْحَقِّ, seni hak ile gönderene yemin olsun ki مَا جِئْتُكَ حَتَّى تَرَكْتُهَا كَأَنَّهَا جَمَلٌ أَجْوَفُ. Ben buraya gelmeden, ben oradan ayrılmadan onu yakılmış bir uyuzlu deve gibi ev acrabu görmeden gelmedim. Yani ben gördüm, elçinin kendisi, ben öyle gördüm, Zülhalasa'nın işi bitmişti, yakılıp yıkılmış bir haldeydi diye haberi Cerir'in elçisi, gönderdiği elçi Resulullah'a gelip haber verdi. Kâle, Resulullah bunu duyunca فَبَارَكَ فِي خَيْلِ أَحْمَسَ, Ahmeslilerin atlıları için dua etti. وَرِجَالِهَا, adamları için dua etti, atları için dua etti. Hamse merratin, 5 kere hem atlarına hem atlılarına Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dua etmiş.
Peki <clears throat> 2857 nolu hadisti bu. İmam Buhari nasıl başlık attı? Onların yapılarının ve yani müşriklerin yapılarının tabi savaş halinde bulunan, arada bu adavet söz konusu, herhangi bir barış anlaşması söz konusu değil. Taraflar birbirlerinden hani Arapçasıyla mânâle minha, ne koparabilirse ona çabalıyor. Kuvvet iki taraf arasında biri birini yokluyor. Bunlar şeye benzer, böyle hani güreşçiler çıkıyor, elense yapıyorlar, birbirlerine saldıracaklar. Kim kimden ne koparacak ama şeye, birbirlerine girmeye şeyler artık. Evet, <clears throat> dolayısıyla karşı taraf plan kuruyor, hazırlık yapıyor, bu taraf istihbarat kullanıyor, hareketlilik nedir, durum nedir? Müşriklerle aradaki barışın olmadığı, harp halinin geçerli olduğu zamanlarda yaşanan hadiseler. Yoksa barışın, yani belli bir anlaşma söz konusuysa Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Cenab-ı Hakk'ın emriyle فَمَا اسْتَقَامُوا لَكُمْ فَاسْتَقِيمُوا لَهُمْ. Onlar size anlaşmaya nedenle riayet ederlerse, riayet ettikleri sürece siz de anlaşmaya riayet edin. Allah Azze ve Celle çünkü ahdi bozanları sevmez. فَمَا اسْتَقَامُوا لَكُمْ فَاسْتَقِيمُوا لَهُمْ اِنَّ اللّٰهَ يُحِبُّ الْمُتَّقِينَ. Allah dikkat eden hududa, ölçüye, düşmanla yaptığı anlaşma bile olsa buna dikkat eden, nitekim müşriklerle yaptığı anlaşma ile Resulullah o müşriklere Kureyş saldırınca biliyorsunuz onları savunmak ve korumak adına Mekke'nin üzerine ordu çıkardı. O bakımdan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin çevresiyle olan ilişkilerinde, düşmanla olan ilişkilerinde son derece ölçüye riayet eden, sulh ortamı varsa birileriyle anlaşmasında bunu o bozmamıştır, bozmadı. Bozan taraf Yahudiler örneğinde de ister Benu Nadir, ister Benu Kurayda, ister Benu Kaynuka, hep anlaşmayı bozan tarafın karşı taraf olduğunu görüyoruz. Tabii ki anlaşma bozulup barış ortadan kalkınca artık bu kez güçler karşı karşıya geliyor, kuvvetler karşı karşıya geliyor. O zaman da Allah Azze ve Celle her türlü gücü ve kuvveti önden hazırlamayı müminlere emrediyor. Çünkü kafirlere güvenip yan gelip yatamayız. Hazırlığımız tam olsun, kuvvetimiz tam olsun, malımızı, vatanımızı, namusumuzu, ırzımızı, başta Allah Azze ve Celle'nin bize tevdi ettiği bu hayatımızı onun adına yaşama Davamızı korumak namına tam bir hazırlık ile. Dolayısıyla Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin İmam Buhari bu tür operasyonlarından da bize şimdi bilgiler veriyor. Bunlardan bir tanesi Zülhalasa'nın ortadan kaldırılması. 2858-57'den sonra bir hadis daha var bu başlığın altında. Haddesena Muhammed ibn Kesir. Bize Muhammed bin Kesir anlattı. Akhbarana Sufyanu, bize Sufyan haber verdi. An Musa bin Ukbe'te, o da Musa bin Ukbe'den. An Nafi'in, o da Nafi'den. An İbni Umar'a, o da İbni Ömer'den. Radıyallahu anhuma, Allah her ikisinden razı olsun. Kâle, dedi ki, <clears throat> Harrakan Nebiyyü sallallahu aleyhi ve selleme, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yaktırdı. Nahla Benin Nadiri, Benin Nadir Yahudilerinin Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hurmalarından yaktırdı. Onlar bu Benun Nadir Yahudileri, bunlar da Resulullah'la olan anlaşmayı bozdular. Müşriklerle el birliği yapıp Resulullah'a suikast hazırlığına girdiler. Bu da bir kerelik değil, bir iki sefer tekrar etti. Başka bir hadisede de yine bir suikast teşebbüsü üzere yakalandılar. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendilerine 10 gün süre verip Medine'yi terk etmelerini emretti. Bunlar da Medine'yi terk etmeye, yani terk edeceklerdi ama münafıklardan gelen bir haber ile, yanlış hatırlamıyorsam, yani gitmeyin, sizi buradan çıkaracak olursa biz size destek oluruz, size iliştirmeyiz onu. Yanılmıyorsam لَاِنْ اُخْرِجْتُمْ لَنَخْرُجَنَّ مَعَكُمْ وَلَا نُطِيعُ ف۪يكُمْ أَحَدًا وَلَاِنْ قُوتِلْتُمْ لَنَنْصُرَنَّكُمْ. Yani siz sürülecek olsanız biz de çıkar, mani olur ya da sizle beraber biz de geliriz. Size karşı savaş açılacak olsa biz o savaşta sizinle beraber oluruz diye münafıklar alttan alta haber gönderiyorlar. Cenab-ı Hak dedi ki vallahu ve innehum lekâzibun. Yalancılar, münafık adam işte. Benu Nadir Yahudileri de buna inandılar, iyi mi?
İnandı ve dediler ki savaşa hazırız, bir yere gitmiyoruz. Gözün yiyorsa gel savaşalım diye. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem orduyu hazırladı, üzerlerine yürüdü. Kalelerine sığındılar ve onlar orada muhasara edildiler. Tam teferruatını vesaireyi çok iyi bilmiyorum ama hatırımda kaldığı kadarıyla olay böyle. Ve bu süre zarfında muhasara esnasında bunların işte hurmalıkları vesaire var dışarıda. Canları gibi seviyorlar onları. Oraya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hurmayı kestirse, yaktırsa, müdahale etse yukarıda yani canları gidecek. Bu süre zarfında bu türden tacizler de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yaptırdı. O yüzden yanılmıyorsam kalelerden dediler ki hani siz fesatçı değildiniz, hani siz ıslahatçıydınız, bak işte fesat ediyorsunuz, hurmaları yakıyorsunuz, ondan sonra hurmaları söküyorsunuz. Bazı müminler bundan müteessir oldular diye biliyorum. Bu hadisedeydi herhalde yanılmıyorsam.
Yanlış mı yaptık acaba, değil mi?
Yani yanlış mı yapıyoruz diye derken ayet geldi. Cenab-ı Hak مَا قَطَعْتُم مِّنْ لِينَةٍ اَوْ تَرَكْتُمُوهَا عَلَى اُصُولِهَا فَبِإِذْنِ اللّٰهِ. Yani ne hurma kestiyseniz veya bıraktıysanız bu Allah'ın izniyledir diye, yani savaş sürecinde bu tür hamlelerin de olabildiğini görüyoruz. Çünkü karşı taraf sığınmış kaleye ve bu kez aşağıdaki muhasarayı zora sokuyor müminleri. Onu oradan bir an önce çıkarması lazım derken bunalınca bunlar dediler ki biz tamam gidelim Medine'den ama götürebildiğimiz kadar yani eşyalarımızdan götürmemize müsaade et diye 600 kadar deveyi yükleyip oradan ayrıldılar. Ayrıldılar da nereye gittiler? Bir kısmı yanılmıyorsam Suriye'nin içlerine kadar ilerledi gitti. Bir kısmı da hemen Hayber'de durak yaptı ama onlar Hayber'de fitnenin başını çektiler. Yani Medine aleyhindeki her türlü, özellikle Hendek, yani Ahzab'ın, Arapların, Katafan, Kureyş ve diğer Arapların birlikte artık topyekün Medine'ye karşı saldırıya geçmesinin arkasında yine çok güçlü bir şekilde Benu Nadir Yahudilerinin şeyi var. Peki bu hadisi okumuş olduk. Yani hark ad-dur ve nehil, yapıların ve hurmaların yakılması diye bab başlığı atmış İmam Buhari ve iki tane de hadis koymuş bunun altına.
Hocam,
Buyurun efendim.
Hayber'de de aynı şeyi biz okumuştuk. Yani burada hurmalıkların yakılmasına çok ikna olamıyorlar. Başka bir hikmet olabilir mi diye. Yani sadece onların canını yakmak için mallarına zarar Verilen zarar eğer yapmamış olsalar o diğer ellerine geçtiğinde fetihten sonra onların olacak. Oysa o hurmalıkları geri o hale getirmek epey bir zaman ve zahmet gerektirir.
Ama yakmadığınız takdirde de, yani dışarıda herhangi bir biçimde ilişmediğiniz takdirde de muhasara aleyhinize ilerliyorsa vaziyeti bilmiyoruz, ortamı bilmiyoruz. Şimdi İstanbul gibi bir yere geliyorsunuz diye düşünün. Hadi Medine yakında, Benu Nadir yakında ama Hayber uzakta. Giden ordunun muhasarada geçirdiği her gün aleyhine döner.
Tabii.
Yani her geçen gün aleyhine döner.
Yok.
Artık ondan sonra sizin açınızdan hurmalar değil, canlar söz konusudur. Ve hatta eğer muhasara başarısız kalır, geri dönerseniz o zaman onlar Medine'nin dibine gelirler. O bakımdan savaş stratejisinde öncelikler devreye girmeye başlar. O bakımdan anlaşılmaz bir durum söz konusu değil. Eğer hurmalıklara el atmaya başladıkları andan itibaren psikolojileri yıkılacak, ya biz burada dursak ne olacak, hurmalar yandıktan sonra bizim burada artık bu da mantıklı değil diye çözüleceklerse, ki başarılı olmuştur bu müdahale ve çözülmüşlerdir.
Yaşam şeyimiz kalmadı. Hocam hem
Bunlar savaş komutanının savaş meydanında aldığı karardır. Allah Azze ve Celle Resulullah örneğinde bunun, yani bu tür bir durumun olabildiğini bize kıyamete kadar bir örnek olarak vermiş. Eğer elimizde böyle bir örnek olmasa o zaman savaşlarda öncelikler devreye girmeye başladığı andan itibaren mallar mı, canlar mı gibi bir sıralamaya girdiğinizde ya efendim biz ağaca dokunmayız deyip sonra da bu dokunulmazlığın mağduru olup orada siz bu sefer, çünkü geciktikçe kale önünde bir başka kuvvetin gelip yetişme ihtimali var.
sana zarar.
Yani onlara, içeridekilere nitekim yardım bekliyorlar. Yani ben ona değil, o esnada Yahudilerin bir şeyler yapıp harekete geçmesini söz vermişler. Onlara güvenerek de bunlar muhasara ediyorlar. Dolayısıyla burada zamana onların ihtiyacı var ama sizin yok. Eğer bu hurmalıklar ile denklem tersine dönecekse, yani bir de öteki türlü düşünün, beklediniz, hiç ilişmediniz. Onlar dediler ki suyumuz var, yiyeceğimiz var, kalelerimizi yapmışız. Kapıda o düşünsün ve bu uzayan muhasara münafıkları daha çok yüreklendirdi ve yardım geldi ve siz iki ateş arasında kaldınız. Bu kez canlar, ırzlar, namuslar gitti. O bakımdan el-harbu huda'atun. Harp stratejidir ve doğru kurulması, önceliklerinin doğru yapılması gerekir. Nihayetinde esas olan müminlerin bekasıdır. Mümin İslam toplumunun birliği ve dirliğidir. Bu uğurda müminler gerekirse bırakın hurmalardan vesaire kendi canlarından bile ödün veriyor. Yani kendi canlarından ödün veriyor. Diyelim ki karşı tarafta kıstırılmış 10 tane adamınız var. O 10 adam üzerinden sizin tamamınızı esir etmeye çalışıyorlar. Müminler gerekirse onları, yani eğer kuvveti yok onu oradan alamıyor ise o zaman çaresizlik dediğimiz süreç başlar. Kuvvetin yetmemesi. Resulullah'ın Mekke'de işte Ammar gibi, Yasir gibi, Sümeyye gibi, yani İslam'ın ilk Müslümanları, en değerlileri. Ama onlar gözü önünde katledildiği halde bir şey yapamadı. O bakımdan süreçte öncelikler devreye girmeye başladı mı biz buradan öncelikleri takdir edemeyebiliriz. Şunu da asla savunamayız. Ne olursa olsun hurmalara ilişmemeliydiler. Yani bunu böyle hurmalıkların böyle bir kutsiyeti yok. Canların bile önceki derste gördük ki biz kadınlara ilişmiyoruz, çocuklara ilişmiyoruz. Ama bunlar bile olabildiği kadar. Ama diyelim ki bu da şeyin dışına çıktı. Yani bu önceliğinizi o kadar, bu itinanızı o kadar, bu hassasiyetinizi o kadar yükselttiniz ki gece harbi yapamaz hale geldiniz. Ya kılıcı kaldırıyorsun, ya kadına benzedi, o arada başka bir kılıcın avı oluyorsun. Dolayısıyla buraya gelmez. Yani tamam biz savaşta ahlakımız var, önceliklerimiz var ama bu bizi zafiyete düşürecek bir şeye kadar uzanmaz. Normalde gidip adamların hurmalarını bilmem nelerini şey yapmayız ama başka bir strateji kurulmuş, kale ile bir strateji kurulmuş ve artık zaman üzerinden bir strateji kurulmuş. O zaman zamanı lehe çevirecek bir adım atılmış görünüyor.
Hocam bir de tarih boyunca bunu çok yapmışlar. Ordular bütün iaşesini yanında getiremediği için yolda buldukları iaşe, yani ürünlerden istifade ediyorlar. Bunu yapmamaları için çoğu devlet karşı tarafın geldiğini haber alınca kendi ekinlerini, kendi tarlalarını yapıyor ki karşı tarafın eline geçip onlar da intihar edilmiş.
Hepsi strateji bunlar.
İşte yani evet.
Bedir hocam, Bedir'de su kuyularına ne yapıldı?
Resulullah su kuyularını arkasına aldı Bedir'de. Evet. Peki.